Merhaba arkadaşlar, Kolay Tarifler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yozgat usulü tavuk köftesi yapıyoruz. Malzemelerimiz şu şekilde. 1 kilo bulgur, tavuğun döş kısmı, 4 orta boy soğan, tuz, karabiber ve kırmızı biber. 1 kilo bulguru geniş bir kaba alıp ardından tavuk etini ve soğanları küçük parçalara ayırıyoruz. Birer tatlı kaşığı tuz, karabiber ve kırmızı biberi de ekleyip ardından karıştırıyoruz. Köfte makinesinde köftelerimizi bu şekilde çekiyoruz. Bizim kendi köfte makinemiz var. Siz isterseniz robotla da çekebilirsiniz arkadaşlar. Tamamını bir kez köfte makinesinde çektikten sonra bir su bardağı kadar suyu yavaş yavaş ekleyerek elinizle 10 dakika kadar yoğuruyoruz. Suyu yavaş yavaş ekleyin arkadaşlar. Çok fazla eklemeyin. Çünkü yumuşak ve kıvamlı olması gerekiyor. Fazla eklerseniz bu kez de cıvık cıvık olur. O zaman da köftemiz tutmaz. Şimdi yoğurduğumuz köfteyi toparladık arkadaşlar. Avuç içi kadar bir parça alıyoruz. Elimizi su ile çok az ıslatıp ardından şeklini veriyoruz. Köftelerimizi şeklini verdik. Artık pişirmeye geçebiliriz. Tavamıza bir yemek kaşığı sıvı yağ alıp ısıtıyoruz. Ardından köftelerimizi yerleştirip pişirmeye bırakıyoruz.
Köftelerimizin ön yüzü kızardı. Şimdi diğer tarafını çeviriyoruz. Tekrardan yağ ekleme yapmayın arkadaşlar. Fazla yağlı olmaması gerekiyor. Köftelerimiz pişti arkadaşlar. Kızaran köftelerimizi servis tabağına alıyoruz. Köftelerimiz servise hazır arkadaşlar. Misafirlerinize çayın yanında ikram edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bu tarz videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.